Ablalar gidiyor.
हाँ आ जाते हैं।
Burada da bamiye var. Şöyle çıkartıyoruz arkadaşlar. Selamünaleyküm.
वालेकुम सलाम। हमें भी पढ़ना क्या तुम्हारी Video में?
İşte yeni evlenmişler. Orada bir kurbağa var. Şu mango var. Meyveyi Konyalılar bilir. Bak kustu. Kabak değil mi? Kabak deniliyor buna. Burada gördüğünüz mü sarı olan var. In Turkey they also using the pasha name.
Pasha name.
Ama artık yemeklerde domates yok. Ben de çok seviyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Muazzim'le beraber yine yeni bir videoyla geldik. Bu sefer bu köydeki insanlar ne gibi tarım işler yapıldığını göstermek istiyorum biz. Buraya geldikten sonra bir sürü şeyler gördük.
Uh, because of uh, now is less agriculture.
Ha, yes. Because of the climate.
Ah, climate.
Şimdi burada var ya, hava koşullardan dolayı çiftçilik azmış. O da çiftçilik çok seviyormuş. Ben de çok seviyorum. Burada tarım işleri neler yapıldığını göstermek istiyorum size. Burada bir kuyu var, tamam mı? Su kuyusu. Orada bir kurbağa var. İntihar edecekmiş gibi duruyor. Kurbağa intihar etme, tamam mı? İntihar bir çözüm değil. Hayatta kalmak, mücadele vermek yani adamların işi. İntihar adamların işi değil.
We can go like this.
Bak.
We we can go inside.
No. Ha, okey.
Ah,
Burada var ya bir tane patates bahçesi var. Burada patates kilosu yetmiş rupiymiş. yetmiş rupi on T L'ye falan denk geliyor. Yani buradaki insanlar şimdi bu mevsim, yani kış mevsim olduğu için burada hiçbir şey yetişmi-, yetişmiyor. O yüzden bunun fiyatı da arttı. İnsanlar yani almamaya başladı. Artık yemeklerde domates yok. Okey, böyle bir duvar yapmışlar. Böyle kilitliyorlar. Flight.
ah, ah flight.
Uçağa gidiyor. Şimdi burada domates nasıl işliyorlar onu göstermek istiyorum. Domatesli görüyorsunuz. Büyük domatesler. Bunlar şimdi yeşil yeşil. Yani belki bir hafta iki hafta sonra sarı olur.
Oh, Jay.
Burada gördüğünüz mü sarı olan var. Şunda. Burada kırmızı olan var. Çok güzel değil mi? Taze taze, hiç ilaçlama ilaçlama yok.
Do you know this?
Ha, e, lady finger.
Lady finger. Lady finger.
Bamiye var arkadaşlar. Şurada bamiye. Bu Konyalılar bilir yani. Biz Konyalılar olarak bamiye çorbası yapıyoruz. Muhteşem bir çorba. Konyalılara buradan selam gönderiyorum. Çünkü çok özledim bamiye çorbasını. <sighs> Bamiyeyi gördün mü? Tam bunu istiyoruz. Bamiye çorba yapmak için. Bamiye çorbası hayattır.
Şimdi bu şeyin yani arazinin patronu bu sanırım. Böyle yürüyoruz arkadaşlar. Yollar biraz tehlikeli.
अभी या चार पाँच दिन बारिश ज्यादा।
Aleykümselam. Owner?
Is the owner.
Owner. Ha. Uska what is his name?
Chand Pasha. Chand Pasha.
Çal Paşa.
Chand.
Chand Paşa.
हाँ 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 हाँ।
Chand. Ha. <laughs> Chand yani şey demek, yani ay demek.
Moon.
Chand Paşa onun ismi, ismi Chand Paşa. Türkiye'de de Paşa ismi kullanıyorlar ya. In Turkey they also using the Pasha name.
Pasha name. हाँ
Mustafa Kemal uh, Pasha for example.
हाँ हाँ हाँ।
Bu arazinin sahibi buymuş. Yani ask him when uh, it will become a complete tomato.
अब अभी कितने महीने होते हैं आने के? पकने Fifteen days.
मैं पंद्रह दिन।
fifteen days.
हाँ।
Ha. on beş gün sonra bunlar hepsi yani toplamaya hazır olacakmış.
You can shoot with beans beans.
Burada da şey var. Burada da bamiye var arkadaşlar. Bamiye değil. Neydi bunun ismi ya? Şimdi aklımda var ya. dört beş tane dil dönüyor. Malayalamca var, İngilizce var, Kannada <laughs> var, Urduca var, Teluguca var, Türkçe var. Burada altı tane dil dönüyor aklımda. Bunun ismi neydi ya? Abicim senin ismi ne?
हमारे Indian
Söyle, ismin ne senin? Bamiye değildi. Ondan sonra fasulye buldum. Aa, canım fasulyem benim. Evet, fasulyeler var arkadaşlar. One kilo how much? Potato, tomato?
के जी अब
ये अब सौ रुपये पड़ता।
Hundred rupees.
Hundred rupees. Oh,
अभी बढ़ते आज एक वन फिफ्टी आज।
Oh, today's one fifty
One box one box fifteen K G.
one fifty. Why? Why?
because of climate.
Ke, uh, ha.
हाँ,
Payment बारिश सब चला ना।
Ha.
rainy season they get loss so
Mm-hmm.
पूरा Last.
Plus, okay.
many places. That's why the rate is increased.
Hmm. İnşallah Allah protect your agriculture.
Agri.
हाँ।
İnşallah. Ee, şimdi var ya burada mevsimsiz yağmur yağıyor. Sürekli yağmur yağıyor arkadaşlar. Bu yüzden şöyle oldu. Burada yani çiftçilerin bu araziler, aha. I will shoot that. Araziler var ya hepsi yani bozuldu. O yüzden bu domateslerin fiyatı bugün yüz elli rupiymiş. yüz elli rupi dediği zaman bir insan nasıl alacak bunu ben anlamıyorum. Yani ben olsam domatese güle güle diyeceğim. Artık seni hiç kullanmayacaktım. Kerala'da nasıl durumlar bilmiyorum. Ben bir haftadır evde değilim ya, ondan hiç haberim yok. Belki de orada da pahalı olmuştur. Şimdi burada bir tane çeşit kabak var arkadaşlar. Ha,
खाली तुर्की में देखने की।
kabak. Kabak mı ne denir buna bilmiyorum. Şöyle bir şey var. Kabak değil mi? Kabak deniliyor buna. Öyle hatırlıyorum ben. Türkiye'de de görmüştüm bunu ben. Konya'da pazarlarda falan satılıyordu. İşte böyle.
Gördünüz mü? Çok güzel yemek yapar bunda. Ama ne yemek yapılır, yapılır onu bilmiyorum. <laughs> İşte bu şekilde domatescikler domatescikler böyle bekliyor. Olgunlaşmaya bekliyor. Böyle su getiriyorlar. Where do you find water?
Hmm?
Water. Water supply.
Drip हमारे बोल के
Inside village is there.
Ha.
मस्जिद के पीछे।
Motor.
Motor orada. Ha.
हाँ, bore bore.
Ha, orada büyük borular var arkadaşlar.
हाँ,
Oradan su getiriyorlar.
we seen no Anganwadi in front of हाँ tank, water tank.
Hangi orada ha? Ha. Aa, evet, biz geçen videolarda bir tank görmüştük ya, su toplama yeri.
हाँ हाँ.
Oradan su böyle getiriyorlar. Ondan sonra böyle sulama işleri yapıyorlar. In summer season what they do?
Hmm?
Summer summer season.
Summer season is very difficult no for water.
Ha. What?
They do another business.
Okay.
He do mango business.
Ha, mango business also.
हाँ, mango business also.
Okay. Bu abinin mango e, işletmesi de var. Ve şey var ya, bu yaz geldiği zaman bunlar su bulmak için çok zorluyormuş. Yani o yüzden burada kimse yaz zamanlarda çiftçilik yapmıyor. Sadece bu yağmur mevsimlerde çiftçilik yapıyorlar. İşte o taraflara bakıldığı zaman dağlar falan görebilirsiniz. Buradaki dağlar benim oradaki dağlar gibi, yani bizim orada benim eyaletimdeki dağlar gibi çok orman gibi değil. Konya'daki dağlar gibi diyelim. Konya'daki dağlar İstanbul'dakiler biliyor mu bilmiyorum. İşte yani Konya'daki dağlar görmediyseniz oraya bakabilirsiniz. Gördünüz mü? İşte Konya'daki dağlar buna benziyor. Ama bu kadar da yeşillik yok orada. Ağaçlama işleri falan yapıyorlardı ben gel gelirken, yani oradan dönerken. Şimdi böyle olmuştur inşallah. Küstüm çiçeği burada da var arkadaşlar.
महीने बता।
Küstüm çiçekler küsüyor bana. Bak küstü. Neden küsüyorsun bana?
जंगल वाला चल गए थे।
Neden küsüyorsun bana?
हाँ।
उन्हें फॉरेस्ट गार्ड थे गंगराजा,
हम्म।
Evet, bu şekilde.
उन्हें किराया जब दिखा को।
Evet dostlar, domateslerden çıktık. Şimdi böyle bir yerden Muzammil'le beraber gidiyoruz. Muzammil çok iyi bir dost. Yani her şey çok, çok güzel gösteriyor bana. Adam gibi adam. Oo. İnek shit. What is that?
Dog dog.
Dog.
हाँ,
Ha. Şu köpek var ya. Sıçmış orada. Burada sapota var. Çiku çiftçiliği de var. Yani şu meyveyi daha önceki bir videoda göstermiştim size. Bu çok tatlı bir meyve. Çok şeker yani. Yediğinizde iki üç tane yerseniz kafa dönüyor yani. O derece tatlı. Gördünüz mü? Bu şekilde.
Ondan sonra burada mango var. Şimdi bu taraflar hepsi sapota.
You can shoot mangoes here only.
Mango var. Mango şimdi sezonu değil. Sezon olmadığı için. Ha.
This is Bangalora. Bangalora.
Bangalore mango.
This type of mango. Bangalora.
Ha.
Ah, ah, smell.
You can understand from the smell. <laughs> Şimdi var ya bu
Ah, Bangalora is there. Benisha.
Benisha.
Ah,
Burada Bangalore, Benisha, Malgova, Badami, Nilam, Rajgira, Rajgira is expensive.
Badami, Neelam, Rajgira. Oh, it's also expensive.
Uh-huh. There, there one, there is one mango, most expensive one.
Ah, Amarpalli.
Amarpalli, Amarpalli.
Ah,
The the Mutavalli cultivating that one.
hmm. Ah, oh, Amarpalli, Mallika.
Uh-huh. Mutavalli, Amarpalli.
That one is Mallika.
Malliga, he is called, evet. Şimdi bunun böyle Malliga, Amarpalli, Malgova böyle çeşitler çok fazla. Yani bildiğim kadarıyla yüzden, yüzden fazla çeşit mango Hindistan'da bulunuyor. Bir de Hindistan'da meyvelerin kralı diye geçiyor mangolar. İşte mangonun bir sürü çeşitler burada mevcuttur arkadaşlar. Hani en iyisinden en kötüsünden hepsinden var burada. İşte buradaki insanlar böyle hektarlarca yerde yani mango çiftçilik yapıyorlar. Ya burada bir tane yer var. Orada dünyanın en büyük mango depolama yeri olarak biliniyormuş. Yani ihracat, mihracat falan oradan yapıyorlar. Bu şekilde yani burada kilosu yani bir lira, iki lira gibi düşünebilirsiniz. Ben orada bir tane mutavalli vardı ama mutavalli derken buradaki köyün müdürü. İşte köyün müdürüne sordum. Yani en iyisi kilosu kaç yani rupi dedim. O bana yirmi beş rupiye falan yani satıyoruz dedi bana. Ha, o kadar ucuz. Türkiye'de olsa oh çok pahalı. Çok derin orman. Bu adam bir de koku kokusundan bunun tipini yani çeşidini anlıyor. Ben ona şaşırdım.
This is Rajgira.
Rajgira. İşte Rajgira çeşidiymiş bu.
It's very sweet.
Ha. Çok tatlı. Çok tatlı mango. Siz Türkiye'de yediğiniz mango var ya, en berbat mangolardan o. Ben hiç sevmediğim o mangolar. Mango yemek için buraya gelmeniz lazım. Hindistan'a gelmeniz lazım. Sırf mango için <laughs> Hindistan'a gelebilirsiniz. Bunun yaprakları yiyebilirsiniz. Dişlerin beyazlatıcı olur. Hani bizim burada var ya, diş macunlar var. Hani herbal diş, diş macunlar diyoruz. Yani yapraklardan, bitkilerden falan yapıldığı yani özel diş macunlar. Onun içinde bunu ezip koyuyorlar. Yani böyle satıyor marketlerde. Şimdi onunla diş fırçaladığınız zaman şöyle oluyor. Dişleriniz beyaz oluyormuş. Yani ben kullanmıyorum.
Diş macun kullanıyorum ama onlardan kullanmıyorum. Yani demek istediğim şey o. İnsanlar var ya bazen bir kelimeyi takılıyor, kelimeye takılıyor, takılıyorlar. Ondan sonra sen öyle söyledin, sen böyle söyledin diye yorumlarda söylüyor. O yüzden bazen açıklamak zorunda kalıyorum. Burada bir su kuyusu var. Şimdi ha bu şu var ya, mango ağaçlara e, verilen su suymuş.
Using this water for plants, mango trees.
Onun için böyle bir su depolama yeri yapmışlar. Burada hayvancılık da çok fazla yapıyorlar arkadaşlar. Hayvancılık yapıldığını nereden anladın diye sorarsanız, bak ineklerin ayak izini var. Çok zekiyim ben. Maşallah benim zekama. Burada martılar var. Buna martılar denir mi bilmiyorum. Bizim burada kokku diyoruz. Yani martılardan biraz farklı. Bazı videolarda görmüşsünüzdür bunu. Ben şimdi size göstereyim, tamam mı? Hus! Gördünüz mü? iki üç tane uçtu. Diğerler uçmadı. O kadar güçlü bir ses yaptım ki beni dinlemediler. Onun için üzüldüm. Burası çamur. Okey. Bir de hayvanlar var ya orada. Burada böyle boş aracı, araziler çok fazla. O yüzden insanlar hayvancılık yapıyor. Burada en çok inek var. Ondan sonra şey var ya, keçiler. Keçiler çok fazla. Onları da gördüm. İnsanlar bu tarzı işler, yani çiftçilik, hayvancılık yapıyorlar. Arkadaşlar orada inekler çok uzak. Ben yürüyemedim. Çünkü orada insanları gördüm. Oraya gidelim dedim. İşte gelirken böyle bir şey gördüm. Ben darı demiştim ya. Let's go. Walk and
Hmm. Yes, yes, yes.
darı demiştim ya size. İşte o darıdan burada var. Şu bitkiler var ya, darı. Darı bitkisi. Ha işte ragi. Bu darının şey olgunlaşmamış hali.
Ragi ball. It's very energetic, energetic food.
Bu birkaç ay sonra olgunlaşacak. Ve bunlar var ya, bunlardan bir, bir çeşit mercimek çıkıyormuş. Onlar da yani burada toplayıp satıyorlar. Bu pirinç gibi değil arkadaşlar. Pirinç yani hep suda olması lazım. Ama bunların için pirinç çok fazla şey su çok fazla gerekmiyormuş. Burada da Hindistan cevizler var.
This grass for cows.
Kaos. Aa.
Ah.
Şu gördüğünüz bitkiler var ya, otlar. Bunlar şey için, inekler için. İneklerin yem burada büyük bir ticarettir. Yani Türkiye'den de bazılar böyle isteniyor. Yani Hindistan'da bulunan bu tarzı ot, ha, otlar istiyorum diye.
Small, small, small. Kulti.
Ama ben gönderemiyorum arkadaşlar. Burada da kulti. Bunlar kulti diyor bu merci mercimeğe.
Kulti, kulti. There is green chili.
Ha. Bu tarzı mercimeklere kulti diyorlar. İşte mangonun küçük hali bu arkadaşlar.
There is green chili.
Ha, green chili.
Ah, ah.
Burada da yeşil biber var.
Green chili.
Ama biber finished.
Small, small. No, no.
Biber finished.
No, no, finish no. Still coming.
Ha.
Small, small is there no.
Burada küçük küçük var demiş.
You can see.
Ha, okey.
Ah.
Oh, yeah. Rainy.
Ah.
Raining. Yağmur yağmaya başladı arkadaşlar. Orada küçük küçük bitkiler koymuşlar. Gördünüz mü? Şu bitkiler kırmızı biber.
This is also one type of beans.
Beans.
This one. Ah.
Hmm. Şu var ya, şunun Türkçesi biliyordum ben ama unuttum. Bu bir tarzı şeydir yani, fasulyedir. Ama çok uzun fasulye. Yani çok uzun olur. Onun ismi neydi ya? Ben unuttum ben. Türkçesi unuttum. Orada insanlar var. Onların yanına gidelim. Orada ev falan var. Ezan okundu.
So many times already sell it tomatoes.
Hmm. <laughs>
Making fun.
Maşallah. Bu inek çok güzel değil mi? Çok beğendim bunu. Onun... Selamünaleyküm.
वालेकुम सलाम।
İnek. Burada da keçiler. Selamünaleyküm.
वालेकुम सलाम। हमें भी पढ़ना क्या तुम्हारी वीडियो में?
Ha, video. Burada
Photo पकड़ते हैं.
Orada o. O ne güzel bir manzara ya. Hayran kaldım bu manzaraya. Bu manzarayı çektiğim güzel görüntülerden biri olacak diye düşünüyorum.
You can shoot this tomatoes.
Ha, burada da domato yapıyorlar. Domates. Bu domatesler olmuş. Şimdi böyle domatesler olacak, oldu olacak. Öyle duruyor. Bu belki bu hafta içinde inşallah toplamaya başlayacaklar. Şurada da bir şey var. Hani insanlar kimse girmesin, hayvanlar girmesin diye koymuşlar mankenler. Ama bu mankeni gördükten sonra bir akraba aklıma geldi. Ona benziyor. Onun böyle kıyafetleri vardı. Neyse, sen akrabam değilsin.
This is for cows.
Burada da insanlar. Bu da yani şey için kullanıyorlar.
How much we cut, we can came.
Hmm.
Ah, again and again came.
Aa, ne kadar bunu kesiyorsa o kadar çıkıyormuş tekrar. Bu abi var ya, o abi ve onun arkasındaki kadın şey yeni evlenmişler. Yani yeni evliler. Şimdi bu böyle gidiyorlar. Gördünüz mü? Çok güzel giyinmiş ikisi de. İşte böyle bir özelliği var bunun. Ee, ne kadar kesiyorsanız o kadar çıkıyor. Böyle. Böyle de bir arkadaşımız gidiyor. Go slowly man. <laughs> Burada da ablalar gidiyor.
हाँ, आ जाते हैं।
Siz, siz ne söyleyip gülüyorsunuz ablalar? Ama şöyle insanlar burada da.
He's the owner. Owner.
Ha, onlar.
हाँ, वालेकुम सलाम।
Selamun aleyküm. Evet, onun is, ha, bu var ya, bu topraklar hepsi onunmuş.
Yeah, entire is
Hepsi o, bunun patronu bu. İşte bu abi yani bunu bakıyor. Hayvancılık yapıyor, çiftçilik yapıyor, her şey yapıyor. Apkan ne?
हाँ पाशा।
Mahbub Pasha.
Mahbub. Mahbub Paşa. İşte paşalar çok var burada. There is everywhere paşa.
Pasha. Ah,
Ha, lot of paşa here. Mahbub Paşa. Bu da Şükriye.
ah, ah, sana udah. Ah.
Burada da küçük evi var. Evet, durduk yere yağmur yağmaya başladı. Böyle buradan yağmur izlemek var ya, çok keyifli bir şey.
Bunun keyfini çıkartmam lazım. Muazzimle beraber oturuyoruz. Bir çay da olsaydı çok güzel olurdu. İnsanlar kimse yok. Yağmur olduğu için hepsi kaçtı gitti buradan. Burada bir bekleme odası var. Burada yani mesela çiftçilik yapan kadınlar, bayanlar, ablalar, abiler, amcalar, nineler herkes buraya geliyor. Ondan sonra yemek pişiriyorlar, burada çalışıyorlar. Burada şöyle bir şey var. Yani her ailede on beş kişi, on kişi falan var. O zaman var ya dışarıdan işçi şey çağırmaya gerek kalmıyor. Hepsi kendi işini kendi yapıyorlar bu şekilde. O yüzden onlar için de kolay. İşte böyle ev falan yapıyorlar bahçe ortasında. Ondan sonra burada bakımlar ve diğer işler işler yapıyorlar. Bunlar bozulmuş domatesler arkadaşlar. Orada buraya atmışlar. Orada bir şey daha var dediler. Yağmur durmadı ama ben gidiyorum. Onlar görmek istiyorum neler yapıldığını. Yani eğer öğrenecek bir şey olursa bizim için güzel olur. En azından benim için güzel olur. Bunlar var ya, şu bir bitki arkadaşlar. Bu bitkide bir tane çeşit meyve çıkıyor. Bu meyve, bunlar sambar denilen bir tane yemek var. Orada kullanıyorlar.
This also.
Ha. Burada da bir fasulyeye benzeyen bir şey var. Bu Kerala'da da var. Biz de yiyoruz. İşte bunun içinden çekirdekler çıkıyor. Göstereyim ben size.
These are not came.
Ha. Şimdi gördünüz mü? Böyle bir şey çıkıyor içinde. Şimdi bunu yiyebilirsiniz. Ben yiyeyim.
Halal, halal.
Bak çok güzel. Ben edeyim.
They eat like this only.
Ha.
Ah, they eat.
Şimdi var ya bu şöyle de yiyorlar direkt. <laughs> O da yiyor benim gibi. Şöyle çıkartıyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü böyle. Şu şu fasulye şey var ya, ne vardı ya? Bir şey vardı. Onun ismini unuttum. Ee, şehriye çorbası değil. Aklıma gelmiyor ya. Düşündüm düşündüm. Aklım yoruyor. Aa, neydi onun ismi?
This no pudina.
Pudina ha.
Mm.
Hmm, neyse işte ona benziyordu. Bir şey vardı. Ondan bir tane yemek falan yapıyorlardı. Türkiye'de yurtlarda falan veriyor. İşte bunu yiyeyim.
For agri agriculture purpose, the water is take from this.
Aa, water is coming there.
Ah.
Bu var ya mint, yani nane yaprağı. Nane yapraklar. Burada nane yapıyorlar. What is this?
Hmm?
This flower?
No, this is not flower.
Huh.
This is a plant. This what? Uh, this this making chutney.
What kind of plant? Chutney.
Ah, not not flowers.
Ha.
This leaves making chutney.
Ha, okay. Bu bu yapraklar kullanıp bir tane ezme yapıyorlar.
Mm.
Yani morning you eat this chutney or every time.
Mm, we can eat every time. Ah,
Her zaman kullandığı bir
not daily, sometimes.
sometimes. Her gün kullanmıyor ama her yemekte kullanabilecek bir sos yapıyorlarmış bundan. İşte onların su buradan geliyor. Yani şu borular gördünüz değil mi? Bunun içine bir şey yapmışlar. Kuyu yapmışlar. Oradan su çıkartıyorlar. Bu şekilde buradaki çiftçilik manzarası. O zaman arkadaşlar fazla yağmur yağmadan önce biz oraya varalım. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Evet dostlar, Muzammil'le beraber bir bahçe geziler bitirdik. Çok ıslandık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? Bu şekilde ıslandık. Şimdi Muzammil, what do you think about uh, your uh, people's agricultural style and their agricultural culture?
But agriculture is very good here.
Mm-hmm.
Uh, they are cultivating tomatoes, beans, and uh, along with uh, ladyfinger and some other uh, cultivations.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
So many people they are addicted with agriculture.
Okay.
Uh, sometimes it's get uh, very loss.
Mm-hmm. Loss.
Even though they are not uh, uh, getting profit, they can cultivate until they get profit.
Getting profit. Mm-hmm.
Mm. No, present thousand rupees per box per uh, like this this box
Uh, doma- tomato. Ha. Böyle bir kutu domates var ya.
uh, thousand rupees per box.
Aa, bin rupi. Bin rupi bize göre çok pahalı.
Uh, no, it's not good because of la- lots of losses.
Dur da.
No, that's why I'm not happy.
Hı hı. Abi.
Mm.
Şimdi diyor ki buradaki durumlara göre, yani buradaki çiftçilerin duruma bakınca ben çok mutlu yani olduğumu söyleyemem falan diyor bana. Neyse biz onunla beraber bu video kapatıyoruz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar ve sevgiler.